Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde kaçak elektrik cezası nedeniyle gerginlik çıktı. Kaçak elektrik kullandığı belirlenen yaklaşık 50 kişi Dicle Elektrik Dağıtım'ın ilçe binasını bastı. Binanın camlarını kıran grup personeli darp etti. Dicle Elektrik ekipleri Yazçiçeği ve Ağaçsever mahallelerinde kaçak elektrik tespiti yapmış ve ceza kesmişti. Bu duruma tepki gösteren kişiler ilçe hizmet binasına saldırdı. İlçe şefi ve bir güvenlik görevlisi darp edildi. Polis olay yerine hızla müdahale ederek 3 kişiyi gözaltına aldı. Soruşturma başlatıldı. Dicle Elektrik, kaçak kullanımın önlenmesi için çalışmalarına devam edeceklerini duyurdu. Şirket, teknolojik sistemlerle kaçak elektrik kullanımını tespit ettiklerini ve cezaların yasal olduğunu vurguladı. Olay anı güvenlik kameralarına yansıdı. Şirket saldırganlar hakkında suç duyurusunda bulundu ve adli sürecin başladığını açıkladı.